Selam, hoş geldin bitki severim. Hemen yeşil bitki kalbimi de gönderiyorum sana. Bu güzelliklerim Grapto Sedum Bronze. Şu güzellerimi görüyor musun? Bir tane senin için hemen yakınlaştırayım. Bak. Çok güzel değil mi? Evet. Bu viyolemin içerisinde 45 tane Grapto Sedum Bronzem var. Bunun videosunu daha önce sana yapmıştım, göstermiştim sevgili takipçim. Yeni gelen takipçime de hoş geldin diyorum. Ve teşekkür etmek istiyorum takipçilerime. Çok teşekkür ederim. <laughs> Biraz heyecanlandım. İzleyen, beğenen herkese buradan ayrıca teşekkür ediyorum sevgili YouTube ailem. Çok sağ olun. Şimdi burada anlatmak istediğim size, yapraklarından daha önce çoğaltmıştım. Onun için bir video yapmıştım zaten. Onu da yorumlar bölümüne ekleyeceğim. Bu videomu izledikten sonra diğer videomu da izleyip nasıl gelişimi olduğunu da göreceksin zaten. O yapraklardan bu şekilde bitkilerimi teker teker 5,5'luk saksıların içerisine yerleştirdim. Bazılarının gelişimi daha hızlı ve güçlü oldu. Gördüğün gibi aynı güneş, aynı toprak karışımı. Bu şekilde mesela bazen suyu bazılarına çok güzel gitmiş ve hiçbir problem yaşamadan gelişimini çok güzel hazırlamış, yapmış. Bazılarına daha az su gitmiş ve bu şekilde daha küçük olanları olmuş. Böyle bu şekilde ama yeniden de çok güzel, hani gelişim sürecinde bile geç kalsa bile harika bir görüntüye gene sahip olmuş güçlü bir bitki. Tabii bunları ben ayıracağım. Bunların gelişimini diğerlerine uydurmaya çalışacağız. Kelle alımlarıyla onu göstermek istiyorum zaten. Eşitlemeye çalışacağım bazılarını. Mesela bu artık kendi gelişimini sağlamaya devam edecek. Ama bunu bu şekilde daha sonra hani göstereceğim onu. Toprağını güçlendirip böyle yeniden bir viyolenin içerisinde gözlem altında tutacağım. Bak böyle bir tane görüyorsun olmuş. Ve gelişim süreçleri buna göre, hemen şunu göstereyim. Bak bu daha güçlü. Görüyor musun? Ve şunu da göstereyim sana.
Bak görüyorsun. Harika bir şekilde gelişimini yapıyor. Aynı güneş, aynı toprak, aynı hava, aynı su. Her bitkinin gelişimi yaprak dahi olsa, bakın bu yapraktan, yaprak dahi olsa böyle bu şekilde gelişim yapmaya, harika bir şekilde yapmaya devam etmiş. Buradan da saksı değişiminin artık istiyorum diyor. Böyle dışarı atmış artık bütün köklerini. Böyle bu şekilde görüyorsun. Şimdi ben bunların bakımını yapacağım. Kelle alımlarını yapacağım. Güzel yeni viyollerin içerisinde büyümesine devam etsinler. Burada tam 45 tane var. 45'i de birbirinden güzel. Gelişimlerini çok güzel yapmışlar. Bu çöp şişleri dirençleri olmadığında kullanıyorum. Onu sağlamak için. Mesela bu kızım yıkılıyor böyle. Gelişimi güzel olmuş ama gövde kısmı yeterince kalınlaşmamış. Onu da destek için böyle dik dursun, uzasın diye bu şekilde bırakıyorum. Viyolesinin içinde kalıyor. Böyle. Şunu göstermek istiyorum. Bu da üçlü halde vermiş. Görüyorsun. Tek yaprak, üçlü kelle. Diğerleri tekli olanları var. Bak böyle mesela bu da ikili ama diğeri daha yeni yeni gelişiyor. Şimdi bunlar zaten yavaş geliştiği için bu viyolelerimin içerisine alıyorum. Bunlar da öyle uzun uzun olmuş, uzamış. Bu şekilde. Bak bu da yatmış. Bunları da böyle destek yapıp çöp şişlerle destekleyebiliriz. Böyle gövde kalınlaşıncaya kadar. Gövdemiz güzel kalınlaşmış ama yatmış. İşte bu bakımlar da bunları kurtarmaya ve düzgün bir şekil almasını sağlıyor. Böyle. Evet. Görüyorsun. Harika. Ve 4 baş var. Çok güzel değil mi? Evet bak bu da kökünü salmış ama daha içerisinde kalabilir.
Bu da gelişimi gerçekten harika. Artık bu muhteşem süreci tamamlamış olan güzelliklerden bir tanesi. Saksısının içerisinde de çok güzel yerleşmiş, görüyorsun. Çok sevmiş. Harika bir görüntüye kendiliğinden kavuşmuş zaten. Onu da ayırıyoruz. Bu da harika. Görüyorsun. Saksısını çok beğenmiş. Güneşini beğenmiş, suyunu beğenmiş, toprağını beğenmiş. Gerçekten çok güzel. Evet, devam ediyoruz. Bu da tekli olarak çok güzel gelişmiş. Görüyorsun. Her şeyle orantılı bir şekilde güçlü, dayanıklı duruyor. Harika değil mi? Çok güzel. Evet. Teklilerimiz. Bunun gelişimi de güzel. Bunu da dikleştirebiliriz bu şekilde. Yine çöp şiş yardımıyla. Harika bir görüntü. Seviyoruz bu kızları. Grapto Sedum Bronze bakımını da anlatayım. Bir yandan da sana bu güzelliklerimi saksılarına yerleştirirken sana da bakımını anlatayım. Nasıl bu güzelliklere baktım onu anlatayım sana. Bu güzelliklerinin toprağını geçirgen bir toprak hazırladım. Geçirgen toprağımın içerisinde kum var, birazcık perlit var, biraz pomza taşı var, çakıl taşları var, biraz doğal olaraktan organik gübrem var. Ama biraz daha fazla toprak karışımı yapıyorum bu güzelliklerimin içerisine. Toprak karışımı olduğu zaman bitkilerde daha böyle sukulent tarzlarında daha böyle bir hoş oluyor. Tabii böyle çamur haline toprağı çok fazla olmasını da sevmiyor. O orantıyı da güzel hazırladık mı işte yani sonuçlarımız bu oluyor. Böyle güzel, harika bronzelerimiz oluyor.
Ondan sonra bu toprak hazırladık. Sonra ben böyle güneş çok seviyor. Aynı kaktüsler gibi. Güneşi çok seviyor. Suyu da seviyor. Çok çabuk toprağını tüketiyor. Suyunu hemen böyle emiyor. Ama geçirgen toprak olunca. Yani sadece bahçe toprağıyla değil. Yani bahçe toprağı balçık içinde diyeyim, nasıl diyeyim sana. Böyle çamur halini sevmiyor köklerinin. Hemen böyle drenaj deliklerinden hemen üzerindeki toprağın üzerinden suyunu akıtmak istiyor. Köklerinin su içinde kalmasını sevmiyor. O yüzden buna dikkat ettiğin zaman bronzelerimiz gelişimi gayet güzel oluyor. Çabuk yaprakları çabuk böyle emenler oluyor. Yani dediğim gibi bunlar da bize çok benziyorlar. Mesela aynı yaşlardaki çocuklar aynı boyutlarda olmuyorlar. Aynı zamanda doğsalar bile aynı boyutlarda, aynı ebatlarda olmuyorlar. Aynı bu bitkilerimiz de böyle. Gördüğün gibi eş zamanlı, hemen hemen eş zamanlılar. Yapraklarından aldığım bitkilerim kimisi dörtlü verdi, kimisi tekli verdi, kimisi küçük kaldı, kimisi aşırı derecede büyüdü. Bu şekilde oluyorlar. Bu gözlemlerimi anlatmak istedim. Bu şekilde bakımları oluyor. Kendini üzme, çok fazla bitkilerin için yorma. Bunlar bizim pozitif enerji kaynaklarımız. O kaynaklarımızı tüketmeyelim. Şunun görüntüsüne bak, ne kadar güzel. Bir yapraktan görüyorsun. Bazen yaprağı kendi saksısının içerisine düşebiliyor. Ondan bile tekrar yeniden bebeğe yetişmeye çalışıyor diğerlerine. Oradan da oluşabiliyor. Kendi dalının üstünden de yeni bir dal çıkarabiliyor. Çelik çıkartabiliyor. Böyle kolay, bakımı güzel, harika Grapto Bronze. Bakımı da çok kolay. Bu şekilde güzelliklerimizi hazırlıyoruz. Sonra bu kızın konumlamasını da dediğim gibi güneş çok seviyor. Bayılıyor. O güneşten bu renklenmeyi alıyor. Bu güzel renklenme o güneşin etkisi. Şunun güzelliğini görüyor musun? Güneşten aldığı renklenme, bronzeliğini bundan alıyor. Harika.
Dediğim gibi çok fazla kendini üzme, bitkilerinle mutlu olmaya çalış. Çok su verme. Bu su konusu gerçekten beni çok üzüyor. Çok sulanıyor. Sulandığı için kayıplar oluyor sevgili bitki severim. Çok fazla suladığımızdan dolayı bitkilerimiz bize küsüyorlar, boğuluyorlar ve ölüyorlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Çok sulama bitki için iyi değil. Bazı bitkiler evet suyu sevebilir. Her bitkinin de kendine göre bir özelliği var zaten. Toprağını istediğimiz şekilde verdiğimizde harika oluyor. Bazen bana soruyorlar sadece bahçe toprağında olmaz mı diye. Ya şimdi sadece bahçe toprağında yeterli gelişim olmuyor. Hani bitkinin istediği sadece bahçe toprağı değil. Bana diyor işte birazcık kum karıştır diyor. Bana biraz diyor işte çakıl taşı at diyor. Fındık fıstık at diyor. Hani toprağımı diyor böyle bir aç diyor. Böyle bir ferahlat diyor. İstediği şey bu. Hani bunu da mutlaka bulabileceğimiz yerler vardır. İşte çakıl taşı olsun, ne bileyim kum olsun, fındık fıstık kabukları gibi şeyler olsun. Birazcık hani bu toprakla zenginleştirip alan açmak bu bitkinin hoşuna gidiyor. Hani bu şekilde de bahçe toprağını kullandığın zaman da yine güzel sonuçlar alabiliyorsun. Güzel yani sonuçları. Ama sadece bahçe toprağında kalmış olmayı sevmiyor. Bak ne kadar güzel. Ayrı ayrı güzeller. İstedikleri çok fazla bir şey yok. Toprağının nemli kalmasından hoşlanmıyor. Toprağını kurutmayı seviyor. Aynı kaktüsler gibi. Yani oradan örnek veriyorum aklınızda bulunsun diye. Görüyorsun. Harika bak kökleri de yani yerinden memnun ama tabii bunu biraz daha bırakacağım. Birazcık daha köklensin. Biraz daha toprağın içinde güçlensin. Ondan sonra değişimini ya da kesimini yapacağım. Kelle kesimi de olabilir. Evet. İşte başka nasıl baktığımı şöyle bir düşünüyorum. Hemen bu tiyoları vermek istiyorum. Vitamin olarak da bu güzelliklerime yumurtanın suyunu veriyorum. Kabuklarından veriyorum. Muz veriyorum, muz suyu.
Başka demir olarak da bunlar demiri de çok severler. Sevgili bitki severim. Aklında bulunsun, demire de bayılırlar. Böyle takı tokalar var ya, onlardan işte kendime güzel bir demir vitamini hazırlıyorum. Sulandırarak onları paslandırıyorum bir güzel. Ondan sonra bu güzel kızlarıma 15 güne bir ikram ediyorum, veriyorum. Ölçü olarak da toprağını ıslatıyorum. Toprak ıslanması onun için de yeterli oluyor. 15 güne bir aralıklarla zaten mesela haftada bir olarak muz kabuğunun suyunu veriyorum. Ama dediğim gibi toprak ıslatımı yapıyorum. Tamamıyla onunla drenaj deliklerinden akıncaya kadar su vermiyorum. Vitamin olsun diye veriyorum zaten onu. O yüzden de vitamin olarak bu miktarlar yeterli. Toprağın ıslanması yeterli. Drenaj deliklerinden iyice akıtmaya gerek yok. Can suyu olarak da iyice böyle mesela drenaj deliklerinden akıtarak bitkine bakmaya devam edebilirsin. Bu kız çok seviyor bu şekilde bakımı. Bayılıyor. Görüyorsun, yerinden de memnun. Hem de 3 tane. Evet. Bu 45 kız bu şekilde gelişimlerini devam ettirecekler. Bakalım neler olacak. Şunun güzelliğine bak. Bu da harika bir şekilde büyümüş. Görüyor musun ne kadar güçlü? Bak bu da güçlü. Ama gelişim süreçleri görüyorsun. Aynı olsa bile farklı büyümeler göstermişler. Kendini o yüzden üzme, yorma. Sadece suyuna dikkat et. Senden istediğim şey sadece suyu. Suyuna dikkat ettin mi? Bu bitkini tanıdın mı? Yorulmazsın. Bitkini mutlaka tanımaya çalış. Hangi bitkiye bakıyorsan tanımaya çalış. Bu kızlarda un biti olur mu? Onu da söyleyeyim sevgili bitki severim. Bu kızlarda un biti de olur. Çünkü bunlar sukulent tarzı bitkiler olduğu için ister istemez sulamayı yukarıdan yapıyoruz. Yukarıdan yapınca ve fazla sulama yaparsak da nemlenme oluyor. Bitki kendini daha kurutmadan nemleniyor. Nemlendiği için de un bitine açık, maruz kalıyorlar. Ona da sulamaya da dikkat edebilirsen ya da bunun için zaten ilaçlama yöntemleri var.
Onları yapabilirsin. Güzel ilaçlamasıyla da bitirebilirsin. Şimdi sana bir de şunu göstermek istiyorum. Bu kelle alımını. Artık bu saksının içerisinde duramıyor. Görüyorsun. Dengede değil artık. Bunun kelle alımını yaparak bu saksıyı zaten görüyorsun. Bak bebekleri de var. Bu saksının bu bölümünden bu güzelliğimi çıkaracağım. Şöyle ben bıçak kullanıyorum. Onu da göstereyim. Çünkü makasta kök bölümünün ezildiğini düşünüyorum. O yüzden de bıçağı kullanıyorum. Böyle bu şekilde. Düz kesmesini istiyorum. Düz kesilsin. Sonra bu şu fazla olan yapraklarını alıyorum. Bu biliyorsun geri dönüşüm bebeklerimiz olacak. Bu şekilde. O yaptığımız yapraklarımızdan bu bebekleri oldu. Şimdi bu yapraklarımızdan da bunların bebekleri olacak. Görüyorsun. Bu şekilde bu güzelliğimi de dikeceğim. Yeni saksının içerisinde. Yine 5,5'luk saksı kullanacağım. Köklenmesinin hızlı olmasını istiyorum. Bunlar da bebek olacaklar. Yeni bebeklerimiz. Çok güzeller değil mi? Evet. Bak. İşte bu şekilde harika. Hem bu güzelliklerimizi bir kenara aldık. Hem bakımlarını yapıyorum. Saksısında duramayanları, çok uzayanları bu şekilde harika bakımını yapıyorum. Bu kız da bekleyebilir. Biraz daha uzadığı zaman bunun da bir güzel kesimini aynı diğerine yaptığım gibi yapacağım. Bu kızımızı da böyle kenara alayım. Bak görüyorsun. Bu da güzel uzamış. Henüz şimdilik dengede. Ama burada bir bebek var. Onun için ben bunun kesimini yine yapacağım. Onu tekrar yine sana göstermek istiyorum. Şu kestiğimizi de bırakayım. Şu bölümü de temizleyeyim. Evet. Böyle bu şekilde kesiyoruz. Fazlalıkları, yaprakları alıyorum.
İşte durum bu. Bu şekilde de büyüyen, uzayan yeni kelle alımıyla yeniden canlandıracağız, yeniden köklendireceğiz. Ama daha güçlü bir şekilde çıkacaklar. Daha güzel, böyle daha iri yapraklı çıkacaklar. O iri yapraklardan da bebekler harika bir şekilde büyüyecekler. Görüyorsun. Harika bir şekilde büyümüş. Tek bir yapraktan bunlar oluyor. Sadece tek bir yaprakla. Evet. Çok güzel değil mi? Evet. Böyle hem bu güzelliklerimin bakımını yaptık beraber. Hem de bu güzelliklerim yeniliyoruz. Çabucak büyüyenleri aldık. İyi oldu. Güzel oldu. Evet, bu güzelliğimiz de daha saksısında durabilir. Dik durumda zaten görüyorsun. Evet sevgili bitki severim, bu şekilde bitkilerimize baktığımız zaman tek bir yapraktan böyle güzel dolu dolu bitkilerimiz oluyor. Bronzeler harika bitkiler. Bakımı da çok kolay bitkiler. Böyle hızlı hızlı büyümesini istiyorsan senin için harika olan bir bitki. <laughs> Ay şuna bakar mısınız sevgili bitki severim? Bu köklerin içinde bile bak bak buradan yavru vermeyi, Allah'ım bakın. Görüyor musun? Görüyor musun? Bak. Buradan yavru verdi. Şimdi ben bunu damardan beslenmiş. Aşağıda boşluk kalınca damardan beslenmiş. Görüyor musun? İşte bu böyle bereketli de bir bitki. Harika bir bitki.
Evet. Böyle bu şekilde yerini beğenmişler. Ben de beğendiklerine çok sevindim. Şunları da temizleyeyim. Bu yerinde kalabiliyor. Daha durabiliyor. Sonra baktık güçlenmiyorsa keseceğiz artık. Yeni saksının içinde mutluluklar dileyeceğiz bu güzelliğe de. Evet. Videomun sonunda yenilenmiş halinde göstereceğim zaten sana. Şöyle bu şekilde. Evet. Şöyle daha düzgün bir hale getireceğim. Onu da yeniden sana göstereceğim. Bunlar bakıma aldıklarımız. Bunlar da bebişlerimiz. Evet, buna özel bir bakım yapacağım. Çünkü bu kökten beslenip de büyüyen bir yaprak. Çok güzel. Evet. Şimdilik bu kızlarımı şöyle güzel görsel hale getireyim. Şöyle bir bak. Daha iyi oldu değil mi? Evet. Harika duruyorlar. Şimdi artık büyüme süreçlerini bundan sonra bu şekilde devam edecekler. Evet sevgili bitki severim, İnşallah bu güzel Grapto Bronze hakkında beğendiğin bilgileri vermişimdir. İnşallah istediğin bilgilere ulaşmışsındır. Seni mutlu ettiysem ne mutlu bana. İnşallah da faydalı olmuşumdur. Buraya kadar izleyip beğenirseniz de çok sevinirim. Mutlaka beğeni yapın. Videolarımın devamı için bu gerekli. Şimdiden bütün takipçilerime teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi, mutluluk, huzur diliyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Doktor Çiçeğim'de kalın. Sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.